Mavi ne yapıyorsun?
Eve gidiyorum.
E burası da senin evin.
Ama ben bu gece diğer evde uyusam daha iyi hissedeceğim.
Olmaz, izin vermem.
İzin istemiyorum Sancar.
Mavi bak, evdekilerin durumu malum. Meleği de gördün. Şimdi ben bu gece seninle gelemem ya.
Ben zaten senin olmadığın bir yere gitmeye çalışıyorum.
O ne demek ya? Tam bana kızmışsın belli ki. Geç oturalım, konuşalım.
Konuşmak istemiyorum. Kaç defa daha söylemem gerekiyor?
Tamam ya, konuşma. Surat as, konuşma. Ama gitmene izin veremem, tamam mı? Belli ki herif dışarıda bir yerde seni bekliyor. Burada güvendesin işte ya.
Ha, İlla senin yanında kalmam gerekiyor, öyle mi?
Evet, çünkü sen benim karımsın.
O zaman bir şey öğrendiğin zaman gidip başkalarını araştırtmadan önce gelip karına soracaksın.
Dedim ya, dedim istemiyorum dedin.
Neden acaba? Acaba tavrın yüzünden, o yargılayıcı bakışların yüzünden olabilir mi?
Mavi ben de insanım ya. Ben de insanım ya. Aklım bulandı. Şüphe var ya, şüphe insanı mahvediyor ya. Şüphe var ya, zehir zehir. Zehir.
O zaman bir insana ya güvenirsin ya güvenmezsin demeyeceksin. O zaman bırak geçmişimiz geçmişte kalsın demeyeceksin Sancar. Yaptıklarınla söylediklerin neden birbirini tutmuyor?
Bak ben var ya bu topraklara doğdum büyüdüm, tamam mı? Bak. Bu konağın arkasındaki yer var ya, bakarsan görürsün. Orada uyudum ben. Güneş hangi mevsimde nerede doğar, ne zaman yükselir bunları çok iyi bilirim. Buranın çiçeklerinin kokusunu var ya kendi kokum gibi bilirim ya. Hayatta risk aldığım tek yer işim işim ya. İnsanlar konusunda ben bunu hiç yaşamadım ki. En az tanıdığım bile benim çocukluğumun tanığıdır. Tamam bunlar sana sıkıcı gelebilir. Ama benim hayata dair bildiklerim bu kasabanın sınırları kadar Mavi. Benim hayatımın penceresi var ya burası işte. Sen de bu pencereden gözüken en parlak yıldızsın ya. Bak huyun nedir, suyun nedir? Bana ne yapacaksın? Canımı mı yakacaksın yoksa canıma can mı katacaksın? Bunların hiçbirini bilmiyorum. Ben seni keşfetmeyi seviyorum Mavi ya. Seviyorum. Ama böyle bir anda bilinmezlik çıkınca, bilmediğim şeyler çıkınca bu beni yoruyor ya, üzüyor ya, üzülüyorum. Ben istiyorum ki hayatımda artık sırlar, gizemler, yalanlar olmasın. Ben güvenmek istiyorum ya Mavi, güvenmek istiyorum. Ya benim bu hayatta sevgiden daha büyük bir eksikliğim var Mavi ya. Daha büyük bir eksikliğim var. O da güvenmek ya.
Arabayı hazır ettik.